Bundan benim ilk anladığım şey bu hadisin kastettiği şey midir? Direkt böyle bakıyoruz. İçinde bulunduğun çevresel şartlara bağlı kalmadan düşünebilme diye bir çaban olmadıysa senin hiç böyle bir sekme açmamışsan zihninde, sen bir kere okuma ki sen hadis de okuma. Riyazu Salihin oku mesela. Orada bu tarz hadisler bulmazsın. Daha çok ahlaki, herkesin anlayabileceği tarzda hadisler bulursun.
Ahlak.
Riyazu Salihin oku sen. Olmaz. Sen hadis metni yorumlayamazsın. Sen ideolojinden sıyrılmadan hadis metnini metin tenkidi yapamazsın. İyi, işiniz kolay sizin abi. Siz bu şekilde bizim ilmi olarak yönümüzü, duruşumuzu değiştirecek devrimler yapabiliyorsanız, siz bizim böyle bizi sahih hadislerden vazgeçirebilecekseniz, o zaman gidin çekin bir video. Her sahih hadiste geçen sözle ilgili yanlış bir Arap uygulaması, hatta Türk uygulaması da çekersin.
Abi şimdi biliyorsun gündemimizi son zamanlarda oldukça meşgul eden bazı hadisler oldu. Deve sidiği hadisi ve üç şey lanetlidir meselesi gibi hadisler gündeme geliyor. Bunun gibi birçok hadis var. Sence bu hadislere karşı bakış açımız nasıl olmalıdır? Sahih hadislerin güvenilirliğini zedeleyen bir durum var mı sence?
Sahih hadislerde bile böyle mantıksız bakış açısı öyle çünkü. Mantıksız, akla, ilme, bilime aykırı şeyler olabiliyor. Dolayısıyla siz bu sahih hadislere güvenilir demeyin gibi bir yaklaşım var. Şimdi önce şunu konuşmak lazım. Mesela Cuma hutbelerinde hoca hadis okuduğu zaman genelde Cuma hutbelerinden insanlar bilir bunu. Hadisi okur, ev kema kal der. Ev kema kal ne demek yani? Veya buna yakın bir söz söyledi.
Evet.
Yani bunun gibi bir söz söyledi der. Neden bunu söylüyor? Sahih hadis naklediyorsun sen. Neden ev kema kal demeye ihtiyaç duyuyoruz? Çünkü biz ne kadar sahih hadiste olsa metninin o lafızlarla Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem ağzından çıktığına emin değiliz. Önce bunu ayırt etmek lazım. Yani metindeki lafızların Peygamberimize sallallahu aleyhi ve sellem doğrudan kesinlikle bu onun ağzından çıktı, böyle inanmak zorundayız şeklinde demiyoruz. O yüzden evkemâ kal diyoruz. Şimdi bu kaydı koyduktan sonra zaten şu külli bir kaydı olarak söylenir. Kur'an için şu söyleniyor mesela. Kur'an'ın subutu kat'idir. Yani sabittir. Yani kesinlikle, kesin hiç şüphesiz bir şekilde biz kabul ederiz.
Evet.
Kur'an ayetleri Allah'ın kelamıdır ve hiç değiştirilmeden bize gelmiştir. Delaleti kat'i midir? Kur'an ayetlerinin hepsinin delaleti kat'i midir? Değil.
Hayır.
Hepsinin delaleti kat'i değil.
Bir şey söylenemez.
Hepsinin delaleti kat'i değil Kur'an ayetleri.
Muhkem ayetler var, müteşabih ayetler var. Yani bazen diyorsun ki bu ayetten ben ne kastedildiğini anlamadım diyorsun mesela. Hepsini de anlaman da gerekmiyor zaten.
Evet.
Mesela elif, lam, mim delaleti kat'i bir ayet mi? Neye delalet ediyor bu elif, lam, mim? Bu elif ne, lam ne, mim ne? Bu delaleti kat'i değil bu demek. Şimdi biz Kur'an ayetleri için bile diyoruz ki delaleti kat'i değil. Ya bir dur hele. Ya biz bunu bilmiyoruz. Tamam geldi, kabul ettik ama biz bilmiyoruz diyoruz. Mütevatir bir hadis bile olsa diyebiliriz. Kur'an için diyoruz zaten. Ha, Kur'an'ın delaleti, Kur'an'da tabii ki delaleti de kat'i olan ayetler var. Ama delaletinin de delaleti zanni olan ayetler. Şimdi bize bir hadis önümüze geldiği zaman sahih hadis, tamam sahih hadis. Bunun bu sahihse bundan benim ilk anladığım şey bu hadisin kastettiği şey midir? Direkt böyle bakıyoruz. Yani nedense şu anda bu toplumda şu yok. İnsanlarda şu kalmadı. Ben bir hele durayım. Belki de benim aklımın ilk hükmettiği şey bu hadiste kastedilen şey değildir. Veya ben şu anda yanlış düşünüyorum. Veya ben bazı şeyleri peşin hüküm veriyorum. Bendeki malzeme belki bu hadisi şu anda anlamaya yetecek değildir. Ben bir durayım. Biraz öğrenmeye çalışayım. Biraz araştırmaya çalışayım. Ondan sonra bakayım hele diyen yok. Hemen işte hadis mi hadis kardeşim. Sahih mi sahih. O zaman nasıl olur devesi dini? Hadi iç devesi dini. Direkt böyle bir düz düz mantıkla bakınca.
Metin yorumlama usulü aslında avam nazarında pek çalışmıyor. Yani avamda pek böyle bir usul yok.
Evet. Yani metin tenkidi o kadar zor bir iş ki. Bak bir kere sıfır kendi zihni ben şunu iddia edemem. Hiçbir hadis metnine anakronik yaklaşamayacağımı iddia edemem. Ben zihnimi anakronizmden temizleyerek bir hadise bakamam şu an. Yani bunu ben kendim teminatını veremiyorum mesela. O yüzden ben bir hadisin metnini, metin tenkidini yapabilecek ehil bir insan değilim. Öncelikle şuna sahip olmam lazım benim. Ben içinde bulunduğum toplum kültürel şartlarından çıkıp, içinde bulunduğum kültürel şartlardan çıkıp, kendi yetiştiğim ortamdan çıkıp, kendi sahip olduğum e, ön kabulleri sorgulayıp ve onlardan arınıp o zamana gidebilirsem ve o zamandaki kültürü, o zamandaki yaşam şartlarını, o zamandaki insanların zihninin çalışma şeklini doğru bir şekilde öğrenirsem ve öyle gibi düşünürsem, tamam mı? O insanlar gibi düşünürsem o zaman doğru anlayabilirim. Çünkü o şartlarda söylenmiş bir söz. Şimdi ben bunu yapabileceğime inanmadığım için kendi başıma metin tenkidi yapmam hiçbir zaman.
Tabii ki.
Yani ilim bir ciddiyet ister. Haddini bilmek ister önce. Ben neyim, ne kadar yapabilirim? Hele bir kere sen şu anda anakronizm kelimesinin ne olduğunu bile bilmiyorsan zaten kapat konuyu baştan. Tamam mı? Baştan kapat sen. Ya da en azından tamam anakronizm lafzıyla bilmezsin belki. Başka bir lafızla yani tarihsel şartlara bağlı kalmadan düşünebilme gibi bir sekme. Şu anda bulunduğun kültürel, sosyokültürel, politik ne varsa içinde bulunduğun çevresel şartlara bağlı kalmadan düşünebilme diye bir e, çaban olmadıysa senin hiç böyle bir sekme açmamışsan zihninde, sen bir kere okuma ki sen hadis de okuma. Riyazu Salihin oku mesela. Orada bu tarz hadisler bulmazsın. Daha çok ahlaki, herkesin anlayabileceği tarzda hadisler bulursun.
Ahlak.
Riyazu Salihin oku sen. Ama ciddi bir şekilde sen bu işin içine gireceksen ben her hadisi okuyup hepsinden anlam çıkaracağım diye bu işin içine gireceksen bir dur önce. Çünkü oraya geçmek bir gayret ister, bir çaba ister yani. Şimdi bu eksik. Bunu yapmıyoruz. Toplumsal olarak bırak sokaktan geçen herhangi birini, akademisyenlerimiz bile bunu yapmıyor. Adamı dinliyorsun mesela, çok belli bu hadisi yorumlarken kafasında ideolojik bir şeyler var. Tanıyorum mesela adamı. İdeolojisinin ne olduğunu biliyorum. Bu hadisi o açıdan yorumluyor. Olmaz. Sen hadis metni yorumlayamazsın. Sen ideolojinden sıyrılmadan hadis metnini metin tenkidi yapamazsın gibi. Şimdi e, deve sidiği muhabbetindeki hadis. Yani bu hadisten doğrudan şunu anlıyorsan eğer, deve sidiğini iç, hadi içmiyorsan eğer sen bu hadisleri kabul etmiyor musun? Şimdi bu hadiste deve sidiğinin nasıl içildiğini söylüyor mu? Süt ve deve sidiğini içmelerini tavsiye etti diyor ama nasıl içti? Yani süt ve deve sidiğini içmelerini tavsiye etti. Birisi anlatıyor bunu bu şekilde.
Ama işin detayında bak süt de var yanında. Belli bir karışım mı yapıldı? Şimdi zaten biz biliyoruz. Bununla ilgili bir sürü çalışmalar var. Deve sidiği ile ilgili. Hani bir zahmet edip açıp da bakmıyorlardı yani. En basitinden İbn Sina'nın kitabında da bu yazıyor. Deve sidiği de şifa olduğu, belli ilaçların yapımında kullanıldığı. Ki şu anda bizim kullandığımız ilaçların içerisinde ne var? Yani deve sidiğinden daha garip şeyler kullanılıyordur, emin ol yani. Ha, sansasyonel olduğu için seçiliyor tabii ki. <laughs> Sansasyonel yani masanın üstüne çıkarıp koyunca, hadi iç deyince daha böyle bir dikkat çekici. Zaten amaç doğruya ulaşmak olmadığı buradan belli. Amaç insanları kandırabilmek, daha kolay etkileyebilmek. Bunu görüyoruz yani. Şimdi
Tabii.
deve sidiğini içmelerini tavsiye etti. Ama nasıl içmelerini tavsiye etti? Ne zaman içmelerini tavsiye etti? Bak yanında süt de var. Bir karışım mı yapıldı? Hangi devenin sidiği, kaç yaşındaki bir de bir sürü detay olabilir onun arkasında. Bunlarla ilgili hiçbir şey bilmiyoruz biz. Buradan herkes idrar içerse şifa bulur diye bir sonuç çıkar mı? Yani sen bir adama hadi o zaman iç demen çok saçma bir şey. Ve sen şimdi git şuradan antibiyotik getireyim ben sana. Ağır bir antibiyotik olsun. Bu ilacı sen ilaç olarak kabul ediyor musun? Bunda şifa var mıdır? Vardır diyorsun. Al o zaman iç diye vereyim sana. Ne kadar mantıklı. Al hadi iç. Masanın üstüne koyayım iç.
Evet.
Var mı böyle bir şey? Ben niye içeyim abi? Ben şu an hasta değilim ki de dersin yani. Öncelikle. Ve benim
Ama burada şöyle bir itiraz da yapılıyor abi. Şöyle bir şey de yapılıyor hani. Şimdi diyorlar ki madem senedi böyle işte metin belli bir grup insandan bahsediyor. E diyorlar şimdi görüyoruz Araplar lıkır lıkır içiyorlar falan diyorlar. Yani kendi dillerinde yazılmış kitabı kendileri anlamıyor mu diye bir itiraz yapıyorlar. Yani bence çok primitif düzey bir iddia ama mesela ona da değinirsek iyi olur.
Araplar uyguluyor diye, insanlar bunu yapıyor diye bu hadisten anlaşılması gereken budur denilir mi? İnsanlar yanlış yapar abi. İnsanlar e, doğru şeylerden insanlar yanlış şeyler yapabiliyor diye bu şey doğru değil, bunlar zararlı, bunları bırakın demezsin. Yani yeryüzünde, tamam mı? İnsanlığın başlangıcından beri kaç tane insan bıçakla öldürülmüştür? Bıçak, kılıç vesaire şeylerle. Neden insanlar hala bırakmıyor demiri inceltip ucunu sivriltip kullanmayı?
O zaman bırakalım bunu biz. Kaç tane insan öldü bu yüzden, görmüyor musunuz? İnsanlar bunu yanlış kullanıyor. Neden yapmıyoruz? Yani insanlar bunu yanlış kullanıyor diye bunu terk edelim düşüncesi, dediğin gibi yani anormal derecede primitif bir bilgi. Biz Hanefiler olarak bu tarz bir hadis gördüğümüz zaman deve sidiği içmeyiz. Arapların yapması beni niye bağlıyor? Falanca Arapların hepsini de yapması değil. Falanca Arap'ın yapması beni neden bağlıyor şu anda? O zaman iyi, işiniz kolay sizin abi. Siz bu şekilde bizim ilmi olarak yönümüzü, duruşumuzu değiştirecek devrimler yapabiliyorsanız, siz bizim böyle bizi sahih hadislerden vazgeçirebilecekseniz, o zaman gidin çekin bir video. Her sahih hadiste geçen sözle ilgili yanlış bir Arap uygulaması, hatta Türk uygulaması da çekersin. Çekin videosunu, yanlış uygulandığını. Gösterin bize. Biz de o zaman şunu diyeceğiz. O zaman bu madem böyle yanlış uygulanıyor, burada bak böyle yapmışlar. Bu hadisten dolayı insanlar zarar görmüş. Biz o zaman tamam, sahih hadisleri kabul etmeyelim. Böyle mi yapacağız? Bu mu usul, bu mu ciddiyet yani? Böyle bir şey yok. İnsanlar bak soyut tartışmayı bıraktılar. Artık şu anda soyut kavramlar üzerinden, manalar üzerinden tartışma bitti yani. Artık herkes halkı etkilemek için, tamam mı? Halkı etkilemek için, başka bir şey değil. İnsanlara böyle sansasyonel gelen, İnsanların ha evet bu böyleymiş, bu mantıklıymış falan görünce aa yapacağı şeyler piyasaya sürmeye başladı. Bak bunun hiçbir ilmi değeri yok. Senin şuraya işte deve sidiği koymanın, bilmem bir tane Arap'ın yanlış uygulamasının videosunu göstermenin hiçbir ilmi değeri yok. Gülerler sana, gülerler bak ciddi söylüyorum gülerler. Yani ilim konuşulurken mantıksal çıkarımlar yap. Bu böyle olursa bunun böyle sonuçları olur de. Tamam mı? Bak böyle tekellüfleri var. Bundan dolayı böyle yapamayız de. Bunları söylesen bana, bunlar yok. Kimse bunlarla uğraşmıyor. Bunları konuştuğun zaman çünkü avam insanları etkileyemiyorsun. Avam insanları etkileyecek şeyler bunlardır deyip bunu yapıyor. Bu samimi değil. Hiç samimi değil. Onların lehine işe yarıyor mu? Yarıyor ama hiç samimi değil. Ama bu bir zamanla neyi getirecek biliyor musun? Onları takip edenler avam insanlar olacak. Çünkü avam insanları etkilemeye uğraşıyorlar. O şekilde deliller sunuyorlar. Ama bu tarafta soyut düşünebilen insanlar kalacak. Çünkü biz soyut düşünebiliyoruz. Açıklamalarımızı da e, soyut olarak temellendirebiliyoruz.
Biz gidip masanın üstüne deve sidiği koymakla falan uğraşmıyoruz. Biz gidip falanca Arap'ın deve sidiği içmesiyle uğraşmıyoruz. Kavramlarla uğraşıyoruz. Düşüncelerle, soyut kavramlarla uğraşıyoruz. Bu zamanla işte onların başına bela olacak olan şey. Yani sizin tarafınız ve bizim tarafımız. Siz ne beslediniz? Sizin tarafınızda ne var? Sizin tarafınızda soyut düşünemeyen bir tane masanın üstüne deve sidiği koyarak ikna ettiğin adamlar var senin tarafında. Sadece bir iddia, hani delil delil bile değil. Yani o zaman bu Araplar neden bunu yapıyor? Demek ki böyle anlaşılabiliyormuş. Bundan çıkarılabilecek mantıksal olarak tek sonuç şu. Evet, Araplar hadisten yanlış anlamlar çıkarabiliyormuş. Evet, Araplar bu hadisi Araplar da değil. Evet, <laughs> o Arapsa onlar eğer sadece çıkarılabilecek şu olur. Araplardan bazıları, bir kısmı, hatta bu bile olmaz. Bak daha da daraltmak gerekiyor. O videodaki Araplar, videoyu bilmiyorum kaç tane insan var. Araplar demeye de gerek kalmadı o zaman. Bak daha da daralıyor. Tamam mı? Mantık böyle bir şey. Çünkü daraltacaksın. Başkasının yaptığına dair delilin yok senin. Onu yaptığını gördüğümüz, kanıtlayabildiğimiz insanlar kaç kişi var? Sen kaç tane gördün? 3 tane, 5 tane olsun. 5 tane ayrı video görmüş ol. 5 tane insan bu hadisi yanlış anlamış. Sadece bu sonucu çıkarabilirsin. 5 tane insanı gördün sadece. Başka görmedin ki. Arapları falan katmaya da gerek yok. Hanbeli usulünden falan bahsediyoruz. Buna bile gerek yok yani. Senin çıkarttığın sonuç sadece 5 kişi gördüysen bu 5 kişi bu hadisi yanlış anladı. Bu bana ne yani? Beni neden bağlasın? 5 kişinin bu hadisi yanlış anlamasından dolayı zarar görmesi. Zarar gördüğümü bunu da bilmiyoruz. Neden benim ilmi olarak hadislere bakış açımı değiştirsin? Nasıl böyle bir şey beklersin ya? Diğerine geçelim. Üç şey lanetlenmiştir. Binek, ev ve kadın. Şimdi aynı şekilde bunun senedine baktık. Doğru, senedi sahih. Ama bundan biz kesinlikle şunu çıkarabilir miyiz? Peygamberimiz kadın, ev ve bineği lanetledi. Bunu çıkaramayız. Şunu çıkarabiliriz. Peygamberimizin ağzından böyle bir söz çıktı ve bu bize bu ulaştı. Buna yakın bir söz çıktı ve bu bize ulaştı. Bunu söyleriz. Ama bununla Peygamberimiz kadın, ev ve bineği lanetledi sonucu aynı şey değil. Mantıksal olarak arada dağlar kadar fark var. Ne demek istiyorum? Öncesinde bir şey söyledi belki ve o sahabe o rivayette o öncesinde söylediği şey yok.
Neden buraya kadar getirdim? Çünkü böyle. <laughs> Yani. Çünkü böyle. Hazreti Ayşe Ebu Hureyre'den bu sözü duyduğunda diyor ki ben oradaydım. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki cahiliyede şöyle söylerdi insanlar. Üç şey lanetlidir. Ev, binek ve kadın. Ebu Hureyre bunun baş kısmını duymadı. Sonradan geldi diyor. Ben de oradaydım. Ebu Hureyre sonradan geldi. Son kısmını işitti diyor. O yüzden öyle nakletti diyor. Peygamberimizin ağzından sallallahu aleyhi ve sellem böyle bir şey çıktı mı? Çıktı. Bu veya ona yakın bir şey çıktı mı? Çıktı. Bu bize ulaştı ama öncesi varmış işte. Öncesini gördüğün zaman ha tamam diyorsunuz. Ama direkt bunu görüp de hemen atlarsan, işte deve sidiği olayında atladığın gibi, hadi iç masaya koy falan. Hemen atlarsan ilmin edebine sahip bir şekilde incelemeden, sorgulamadan, detaylı araştırmadan o zaman yanlış anlıyorsun. Diyorsun ki direkt üç şey lanetli. Kadını lanetlemiştir Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ve böyle dersin. Hayır. İşte burada şey çok açık bir şekilde görünüyor. Metinden senin ilk duyduğunda çıkaracağın anlama sahih demiyor kimse. O metnin senedine sahih diyor. Subutu da kat'i değil sahih hadisin. Subutu da zannidir. Sahih olmasına rağmen subutu zannidir. Subutu da zanni, delaleti de zanni olabiliyor çoğu zaman hadis.
Tabii.
Yani mütevatir hadis olsa o zaman subutu kat'i olur.
Katı.
Delaletini manasına göre konuşuruz.